Sıradaki röportajımız ekranlarınıza geliyor.
Efendim bugün inşaatı konuşacağız. Yaratıcılığın ve modernizmin buluştuğu noktadayız. MATA Mimarlık'tayız. Yanımızda da şirketimizin yönetim kurulu başkanı Ahmet Atalay Beyefendi bulunuyor. Nasılsınız Ahmet Bey?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz vakit ayırdığınız için, ağırladığınız için. Öncelikle tabii biraz sizi tanımak istiyoruz. Ardından sohbetimize devam edelim.
Teşekkür ederim tekrar. 43 yaşındayım. Artvin Ardanuçluyum. Evliyim. İki tane kızım var. 25 seneden beri sektörün içindeyim. 2009 yılından beri de MATA Mimarlık firması adı altında Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı üstlenmiş vaziyetteyim.
Şimdi 25 sene aslında dile kolay geliyor ama çeyrek asırdan bahsediyoruz. Tabii o günden bugüne değişen birçok şey var. Genel anlamda şirketinizi nasıl tanıtıyorsunuz? Neler söyleyebilirsiniz?
Biz aslında biraz inşaat firmaları içerisinde özelliğe sahibiz. Daha farklı gruplara, daha farklı şekilde hizmet veriyoruz. Biz Türkiye'deki kurumsal firmalara taahhüt hizmeti veriyoruz. Evet. Firmamız mimarlık olmasına rağmen biz tasarımcı bir firma değiliz. Tamamen uygulamaya yönelik tüm Türkiye'deki kurumsal firmalara taahhüt hizmeti veriyoruz. Geçmişten günümüze kadar tabii ki değişkenlikler ve farklılıklar var. Bu farklılıkları da güncel şartlar çerçevesinde biz de hayata geçirmeye çalışıyoruz işverenlerimizin istekleri doğrultusunda.
Hı hı. Tabii son zamanlarda aslında dillerimizde pelesenk olan bir şey de kırmızı çizgiler. Yani şirket olarak sizin prensipleriniz, kırmızı çizgileriniz neler?
Aslında biraz şartlar ve çevre bu işi şartlandırıyor, koşullandırıyor. Çünkü işvereni mutlu etmeniz gerekiyor. Bu kırmızı çizgileri genelde biz değil, karşı taraf çiziyor. Ama bizim şirket politikası olarak özellikle önem verdiğimiz şey, biz müşteri memnuniyetine, bize verilen akitlerin arkasında durmaya, samimi olmaya ve bu işi dürüst ve ilkeli bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Bunları hem kendimiz, hem çalışanlarımız, hem çalışma arkadaşlarımız, hem partnerlerimizi bu şekilde empoze edip uygulamaya çalışıyoruz.
Tabii inşaat, yani insan olduğu sürece inşaatta devamlı sürdüren sektörlerin en başında geliyor ki ülke ekonomisinin de lokomotifini oluşturuyor. Ülkemizde de siz sektörünüzle ilgili olarak neler söyleyebilirsiniz? Gidişat, yönlenme anlamında.
Aslında dediğiniz gibi gerçekten ülkenin ekonomisini neredeyse herhalde yanlış bilmiyorsam %35'ini domine ediyor. Sektörde çok değişken insanlar var. Yani biraz belki bu iş argosu olacak ama siz okuma yazmayı bilmeyen insanlara, Oxford'da okumuş insanlara bu işi kabullendirmeye çalışıyorsunuz. Dolayısıyla aradaki bu ciddi anlamda bir mesafe var.
Evet.
Bunu doğru bir şekilde işveren tarafına bunu kabullendirmeniz ve kabul ettirmeniz gerekiyor. Tabii bu koşullar gerçekten zor. Yani işin içinde insanın olması, Bunları anlatmak, uygulatmak, hayata geçirmek ciddi anlamda özellikle bizleri, özellikle bu sektörün içindeki insanları manen çok yoruyor. Biz de bu süreci aşmaya çalışıyoruz hep beraber.
Aslında buraya gelmeden önce, sizle röportaj yapmadan önce biraz bakındım. Yorumlarda hep değinilen nokta hız, zaman olmuş. Aynı zamanda kolektif çalışma konusunda sizi çok başarılı buluyorlar. Arkanızda da aslında büyük bir ekip yatıyor.
Evet. Sağ olsunlar gerçekten ama bu biraz da yılların vermiş olduğu tecrübe de var bu işin içinde.
Tecrübe, evet.
Ekip de sağ olsun artık bu şartlara ve koşullara alıştığı için piyasada bizim gibi yapan çok insan var, çok firma var. Ama gerçekten bizi piyasada önde tutan adımlardan bir tanesi dediğiniz gibi hız, zaman ve bu işin efektifliği çok önemli bizim için. Çok şükür şu ana kadar bundan bir şikayetimiz, bir sıkıntımız yok. Devam ettirmeye çalışıyoruz.
Evet, herhalde her anlamda da karşı tarafı yormadan yapıyorsunuz bu işi yüklenirken.
Bu işin en önemlisi zaten bu, bir yere partner olarak gidiyorsanız yük olmaya değil. Biz bunu işveren tarafına da söylüyoruz. Yani biz yük almaya geliyoruz. Yani insanlar zaten bu yüzden bizi tercih ediyorlar. Siz kalkıp da ekstra bir yük olursanız kimse tercih etmez sizi. Yani dolayısıyla burada çok ince nüanslar var. Yani o yüzden üstüne basa basa söylüyorum müşteri memnuniyeti diye. Sonuçta hizmet sektöründesiniz ne olursa olsun.
Evet.
Bir şeyi taahhüt ediyorsunuz. Yani size verilen o sözleşmeler, o çizgiler, o kalıplar içerisinde kalmayı ben evet kabul ediyorum, söz veriyorum sana. Ben bunları harfiyen yerine getireceğim diyorsunuz. Dolayısıyla biz de bu çerçevede durduğumuz için insanlar bizi gerçekten tercih ediyorlar. Ve bu konuda bizim herhalde tercih sebeplerimizin başında geliyor diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Ahmet Bey.
Biz teşekkür ederiz.
Röportajımızın sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Son olarak neler eklemek istersiniz?
Ben her şeyin daha iyi olacağını, insanların umutlarını kaybetmemesi gerektiğini, geleceğe daha umutlu bakmasını gerektiğini, biraz daha duyarlı olmamız gerektiğini ve her şeye sevgiyle bakarsak bu işlerin de çözüme sağlanacağını düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık teşekkür.
Biz teşekkür ediyoruz. Gerçekten vakit ayırdığınız için. Zamanınız da oldukça kısıtlıydı. Sağ olun bir kez daha.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bir kez de sizlerin huzurunda Ahmet Bey'e teşekkür ediyor. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.